Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yıldız'la Berk'ten yepyeni görüntüler geldi. Kınalarından eğlenceli bir fotoğrafla karşınızdayız arkadaşlar. Yepyeni olaylı fotoğrafları hemen sizlerle bölüşüyorum. Berk ve Yıldız'ın kına gecesinin eğlenceli fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yepyeni olaylı fotoğrafları hemen sizlerle bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar. Yıldız'la Berk'in düğününden en özel fotoğrafları sizlere aktaracağım. Yepyeni olaylı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlemede kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.